Değerli izleyiciler, hep birlikte sular kenti Venedik'i gezeceğiz. Bu güzel ve tarihi kentin gecesiyle gündüzüyle tadını çıkartmak istiyoruz. Örneğin San Marco Meydanı'nda gece dolaşmaya ne dersiniz? Meydanın ortasında dev bir ekran ve de muhteşem bir şov düşleyin. Göreceksiniz, hakikat olacak. Ya meydanın gündüzü? Bir yanda bu meydanın insan dostu, dillere destan güvercinleri, diğer yanda birbirinden ilginç hikayeleriyle yükselen binalar. Gece gündüz demeden çoğu su kanallarıyla çevrili binaların ve kanalların etrafında dolaşmaya ne dersiniz? Yetmez mi diyorsunuz? Buyurun o zaman Kanal Grande'de, yani Büyük Kanal'da Vaporetto'yla kanal gezisine. Belki de Murano Adası'nı, hani şu ünlü cam eşya imalathanelerinin bulunduğu küçük adayı ziyaret etmek istersiniz. O zaman atlayın sizler için iskelede bekleyen küçük motorbotlara ve takılın peşimize. Venedik'in dar sokaklarında yok yok. Örneğin çiçekçisinden manavına, çalgıcısından ilginç kafelere ya da hediyelik eşya satan dükkanlara kadar her şeyi bulabilirsiniz bu dar sokaklarda. Rialto Köprüsü'ne giden sokaklar gece gündüz turist kaynıyor. Bu tarihi köprüden büyük kanalın manzarasına bakmaya doyum olmuyor. Dar sokakları, coşkulu kalabalığı, tarihi binaları, gondolları ve kısacası hiç eskimeyen hikayeleriyle Venedik'i tanımak mı istiyorsunuz? Öyleyse ne duruyorsunuz? Hemen geçin ekranlarınızın başına. Kanal Grande, yani Büyük Kanal, Venedik'in ana atar damarı. San Marco Meydanı'na gitmenin en kestirme yolu bu kanal. Vaporetto ya da deniz otobüsü, San Marco Meydanı'na giden yolda neredeyse kanaldaki bütün iskelelere uğruyor. Yani bizi oldukça uzun bir yolculuk bekliyor kanalda. Öyleyse sizlere Venedik'in hikayesini anlatacak zamanımız var. Sizler etrafınızı izlemeye devam edin. Sadece kulağınız bizde olsun yeter.
İtalya, Avrupa'nın geri kalan kısımlarından Alp dağlarının çizdiği geniş bir yayla ayrılmış. Birçok bölgeye ayrılmış. Bunlardan biri Kuzey İtalya. Venedik, İtalya'nın bu bölgesinde yer alıyor. Adriyatik Denizi'nin gelgit sularının ortasında ve bir dizi adacığın üzerinde kurulmuş. Bu nedenle Venedik sık sık su taşkınlarına uğruyor. Venedik, Orta Çağ'da bölgeyi idare eden düklerin başarısı sayesinde adını ta Bizans'a kadar duyurmuş. Zenginliğinin benzersiz örnekleri şehrin dört bir yanını süsleyen sanat eserlerinde ve mimarisinde açıkça görülüyor. Tek başına San Marco'nun zenginlikleri bile Venedik'in 12. yüzyıldan 14. yüzyıla kadar dünya çapında bir güç olduğuna tanıklık ediyor. Canal Grande'de yolculuğumuz devam ediyor. Görüldüğü gibi bu kanalda yoğun bir trafik var. Gondollar, motorbotlar, deniz otobüsleri bu kanalın süsleri. Karşımızda Maria della Salute Kilisesi. Henry James bu kilise için lüks bir salonun girişinde duran saygıdeğer bir hanımefendi benzetmesini yapmış. Kilise 1630 yılında geçirilen veba salgınından kurtuluş adına yaptırılmış. Kurtuluş ya da Salute adı verilmiş kiliseye. Vaporetto iskeleye yanaşıyor.